Tam yirmi bir milyon T L'lik bedava kazanabileceğimiz büyük rekor bir etkinlikle sizlerle beraberim. Binance'in Türklere özel yapmış olduğu bu büyük etkinlik hem mevcut kullanıcıya özel hem de yeni kullanıcıya özel şimdiye kadar yapılmış en büyük etkinlik. Bu etkinlikten mutlaka herkes kendi payını almak zorunda. Etkinlik kuralları gayet basit. Ya bu bana çıkmaz diye düşünmeyin. Binance hesabı olanlar da olmayanlar da mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyip yirmi bir milyon T L'lik havuzdan payınızı almayı unutmayın. Para Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Hiç lafı uzatmadan hemen etkinliğe geçiyorum. Etkinlik sayfamızı burada görüyorsunuz. Adım adım neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. İlk önce yeni kullanıcı ne yapması gerekiyor? Yeni kullanıcı gördüğünüz üzere ilk önce bir Binance hesabınız olması gerekiyor. Açıklamalardaki linkten ömür boyu komisyonu indirimli bir şekilde bu etkinliğe kayıt yapabilmek için kayıt olabilirsiniz. Ayrıyeten de alım satım yaparken de komisyon ücretlerini bayağı bir düşürmüş olursunuz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Birincisi hesabı açmamız gerekiyor. İkincisi kimlik doğrulaması yapmamız gerekiyor. Kimlik doğrulaması yapmadan hiçbir borsada işlem yapmıyoruz. Niye? Ola ki herhangi bir sıkıntı çıkarsa, örnek veriyorum numaramız gitti, mail adresimiz gitti. Biz borsaya kendi kimliğimizle ulaşıp destek talebinde bulunup ve hesabımızı geri alabilmemiz için önemli. Yani bir açıdan da kendimizi korumuş oluyoruz. Buradaki ikinci yapmamız gereken de ilk kriptonuzu satın alın. Burada fiyat hiç fark etmiyor. on dolarlık da alabilirsiniz, yirmi dolarlık da alabilirsiniz. İlk kez bir kriptoyu al sat yaptığınız zaman ikinci görevi de tamamlamış oluyoruz. Sonrasında da bu sayfanın en üstünde bulunan şimdi katıl butonuna basıyoruz. Şuradaki butona. Buradaki sıralama hiç fark etmiyor. Ben geldim buradan şimdi katıla tıkladım. Ondan sonra gittim kimlik doğrulama yaptım. Sonra kripto alıp sattım. Bu hiç fark etmiyor. Sıralamanın hiçbir önemi yok. Hangi coin'i alıp satmam gerekiyor? Hiçbir önemi yoktur. Burada ne kazanıyoruz? on dolar garanti hoş geldin ödülü kazanıyorsunuz. Bayağı büyük bir ödül havuzu olduğu için bu kolay kolay bitmeyecektir. Yaklaşık bir aylıkta bir süreci var. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz gün beş saat kalmış durumda. O yüzden buraya hemen hızlıca kayıt olmak önemli. Burada da gördüğünüz gibi görevleri tamamlama sıralamasının hiçbir önemi yoktur. Yani burada kriptoyu satın alıp sonra kayıt butonuna tıklamanız hiçbir şey değiştirmiyor ama hızlı bir şekilde yapmanız önemli. Çünkü niye? Hemen aşağıda göstereceğim şeyler için. Ayrıyeten burada da mevcut kullanıcının nasıl katılım yapabileceğini, bu pastadan nasıl pay alabileceğini hemen göstermiş. Bu sayfanın en üstünde yine buradaki şimdi katılın butonuna basıyoruz. Hatta ben de sizinle birlikte basayım. Ben de mevcut kullanıcıyım sonuçta. Bakın, kayıt başarılı. Şu anda etkinlik boyunca en az bir kere al sat yapmamız gerekiyor ki yaparız zaten, her zaman al sat yapıyoruz. O yüzden mevcut kullanıcılar mutlaka ve mutlaka buradaki katılım butonuna tıklasınlar. Şans eseri bir bakarsınız güzel bir meblağ, yani biraz sonra sayacağım, yirmi beş bin dolardan tutun da daha yüksek ödüllere kadar kazanma fırsatı mevcut. Ayrıyeten yeni kullanıcılar için de bu geçer. Yani yeni kullanıcı görevini aldınız, on dolarınızı aldınız, sonrasında buraya da katılabiliyorsunuz. O yüzden bu etkinliği mutlaka ve mutlaka yapıyoruz. Yine mevcut kullanıcılar, tekrar ediyorum, kripto para alım satım yaptık. Sonrasında arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz Binance'a kendi referans kodunuzla. Yeni kullanıcı görevini başarıyla tamamlayan her arkadaşınız için de beş dolar ödül kazanacaksınız. beş bin dolarlık büyük ödül havuzu ve yirmi beş bin dolarlık mega ödül kazanma şansı elde edeceksiniz. Ayrıyeten elli bin dolarlık hacime ulaşanlar da hacim şampiyonları ödülünden kazanma şansı elde edeceklermiş. Yine alt kısımda da görevleri tamamlama sıralamasının hiçbir önemi yoktur yazıyor. Şimdi yeni kullanıcı garanti ödülleri yüz bin dolarlık bir havuzmuş. Yani ilk on bin kişi burayı kazanacak ki bu on bin kişi bayağı yüksek bir rakam. Öyle kolay kolay dolmayacaktır ama hızlı bir şekilde hareket etmeniz burada önemli. Eşiniz, dostunuz, işte yanınızda, sağınızda, solunuzda kriptoyla uğraşan herkesi üye etmeniz sizin için mantıklı olacaktır. Burada on doları küçümsemeyin. on dolar, on dolar yeni üye olan kazanacak, beş dolar siz kazanacaksınız. Ve bunu çoğalttığınız zaman bayağı bir yüksek miktarlar kazanacak arkadaşlar vardır ki benim de tanıdıklarım arasında böyle şeylerden güzel paralar kazanan arkadaşlar da var. Bunun da ipucunu vermiş olayım. Yeni kullanıcı görevlerini tamamlayan kullanıcılar mevcut kullanıcı görevlerini de tamamlayarak mevcut kullanıcı ödüllerinden de faydalanabilir. Biraz önce de söylediğim gibi. Mevcut kullanıcı garanti ödülleri elli bin dolar demiş. Yine bu mevcut kullanıcıların kazanabileceği davet ödülü de elli bin dolar ile sınırlıymış. Bunu da hemen hızlıca geçiyoruz. Bakın, yeni kullanıcılar ve bu kullanıcılara referans olan arkadaşlar büyük ödül havuzunu birlikte paylaşırlar demiş. Bu nasıl oluyor? Her iki yüz elli yeni kullanıcı görevini tamamladığında iki adet beş bin dolarlık ödülü açılır demiş. Yeni kullanıcı görevini iki yüz elli ve katları olarak tamamlayan kırk kişi beş biner dolar kazanır demiş. Örneğin iki yüz ellinci, beş yüzüncü, yedi yüz ellinci, bininci, bin iki yüz ellinci böyle gidiyor ve on bininci kullanıcıya kadar beş bin dolar kazanıyor kırk kişi Binance hesabını açarken referans kodu kullanmış ise. Bakın burası önemli, referans kodu kullanmadan üye olanlar bu etkinliğin dışında kalıyor. O yüzden açıklamalardaki linkten kayıt olmanız önemli. Hemen aşağı geliyoruz. Mega ödül havuzu yine iki x yirmi beş bin dolar. Yani yirmi beş yirmi beş kazanıyoruz ve elli bin dolar toplam ödül. Burada da gördüğünüz gibi beş yüz bin, iki bin, dört bin, altı bin, sekiz bin, on bin olarak gidiyor. Yani beş yüz yeni kullanıcı sayısına ulaşıldığı zaman iki bin beş yüz dolar, on bine ulaşıldığı zaman da elli bin dolar olarak ödül havuzu büyü-, büyüyecektir ki bu ulaşılacaktır bu seviyelere. Çünkü Binance'in yaptığı en büyük etkinlik bu. Yine mega ödül havuzunu yeni kullanıcı ve onu davet eden mevcut kullanıcı olmak üzere iki kişi paylaşır. Yani yirmi beş dolar sizi davet eden kişi, yirmi beş bin dolar da siz kazanmış oluyorsunuz. Mega ödül havuzu görevleri tamamlayan kullanıcı sayısı beş yüze ulaştığında açılır ve kademeli olarak on bin kişi olduğunda elli bin dolara ulaşır diyor. Yeni kullanıcı görevini on bininci sırada tamamlayan bir kişi yirmi beş bin dolar kazanır. Bu, bu kullanıcı ayrıyeten yukarıdaki de beş bin dolarlık ödülü kazanacağı için toplam ödül miktarı otuz bin dolar olacaktır arkadaşlar. otuz bin dolar. Yani otuz bin dolar dediğimiz otuz iki ile çarptığımız zaman dokuz yüz altmış neredeyse bir milyon T L ediyor. Burada da o kadar zor bir görev yoktur. Katılıyorsunuz, üye oluyorsunuz, arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz ve sıralamaya girerseniz bu ödülleri kazanıyorsunuz. Sıralamaya giremediniz, ne kazanıyorsunuz? on dolar kazanıyorsunuz. otuz iki ile çarpın üç yüz yirmi dolar. Allah bereket versin. Ayrıyeten bu ödül de çekilebilir, kullanılabilir bir ödül. Yani orada bonus ödülü veya komisyondan kesilen bir bilet gibi düşünmeyin. Direkt paranız hesabınıza yatıyor. Yine bu kısımlarda da hacim ödüllerini paylaşım kısmı yer alıyor. Yine bu sayfayı da açıklamalar kısmında sizlere vereceğim. Ama dediğim gibi mevcut kullanıcı da olsanız, yeni kullanıcı da olsanız bu etkinliği mutlaka ve mutlaka yapın ve buraya gelip kaydınızı oluşturun. on dolar da olur, beş bin dolar da olur, otuz bin dolar da olur. Şansınıza kalmış, bu belki size gelecektir. Ayrıyeten de on dolarda yeni kullanıcılar garantili bir şekilde kazanacaklardır. on bin kişilik bir limit var. O da baya büyük bir sayı. O yüzden acele edip hızlıca bu yirmi bir milyon T L'yi hızlıca kazanmamız gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz, probleminiz olursa da yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Bu şekilde kazanç fırsatları oldukça elimizden geldiğince sizlere paylaşmaya çalışıyoruz. Videomuzu beğenip paylaşmayı ve varsa güzel yorumlarınız aşağıya yazmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, bol kazançlı günler diliyorum.